Para piyasalarının uzman ismi piyasa kahini İslam Memiş, gram altın fiyatlarının 1650 lirayı geçmesinin ardından altın sahiplerine seslenerek, bu hafta bitmeden yaşanacaklara hazırlıklı olun uyarısında bulundu. Altın fiyatları uluslararası piyasalarda dalgalı bir performans sergilerken, gram altın, Türk lirası ve çeyrek altın fiyatları dövizin etkisiyle yükselmeye devam ediyor. Gösterge fiyatı 1650 lirayı aşan gram altın, serbest piyasalarda 1666-1672 lira arasında alıcı bulurken, kapalı çarşının nabzını tutan ekonomist İslam Memiş, altın fiyatlarında bu hafta yatırımcıyı nelerin beklediğini açıkladı. Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin ons altını yukarı çektiğini belirten Memiş, daha önce de uyarıda bulunduğu 1960 dolar direncinin kırılamadığını vurguladı. Cuma gününe kadar ons altın fiyatlarında sert bir düşüş yaşanmasının muhtemel olduğunu hatırlatan altın uzmanı şu ifadeleri kullandı. Gram ve çeyrek tarafında yaşanan yükselişlerin döviz kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Yahust paritesinde 1960 dolar seviyesinin altında bir tıkanıklık görülüyor ve hafta kapanmadan, Cuma gününe kadar ben ons fiyatlarının 1928 doların altına düşeceğini tahmin ediyorum. Buradaki düşüşün gram altına yansıyıp yansımayacağı ise net değil çünkü Perşembe günü Merkez Bankası'nın açıklayacağı faiz kararına piyasalar geçen ay olduğu gibi sürpriz bir tepki verirse dövizde yeniden hızlı bir yükseliş ve bu yükselişin beraberinde Türk lirası karşısında değerlenen bir altın görebiliriz. Ancak ons tarafında yaşanan düşüşün son düzeltme olduğunu belirtmekte fayda var. Altın bu tarihten sonra yoluna hızlı yükselişlerle devam edecektir. Yıl sonuna kadar 2350 dolarlık beklentim güncelliğini koruyor. Gram tarafında da 2000 liranın aşılacağını söylemek mümkün. Fed'in faiz kararı, açıklanan enflasyon verileri sonrası bir sürpriz olmazsa hareketsiz kalmak yönünde olacaktır. Toplantı sonunda şahin tonda açıklamalar gelse bile arka arkaya iki toplantıdan da faiz kararının çıkmaması piyasalarda güçlü bir etki yaratacak ve dolar endeksinde geri çekilme, emtia fiyatlarında ise ciddi bir yükselişin başlayacağını görebiliriz. Altının Ağustos ayı itibariyle yükselmesini bekliyorum. Bu yüzden ons altında 2000 doların altından alım yapmak için yılın son fırsat günlerini yaşıyoruz. Haftalardır belirttiğimiz gibi Euro, dolar paritesinde beklenen yükseliş gerçekleşmeye başladı ve 1.08'lerden 1.12'lere hızlı bir atılım gördük. Gelecek haftalarda 1.11 belki de 1.10'a kadar bir düşüş yaşanması sizde paniğe yol açmamalı. Yaz aylarının sonu belki de yılın son aylarına doğru Euro, dolar 1.15 seviyelerine gelecektir. Bu nedenle şu anda dolarda beklemek ya da yatırımı dolara yöneltmek için mantıklı sebepler bulunmuyor.
Dolar endeksi, peş peşe gelen faiz artırmama kararlarının ardından çok ciddi olmasa da kayda değer bir düşüş yaşayacaktır. Avrupa Merkez Bankası ise sıkı para politikası sürecini henüz tamamlamış değil. Avrupa genelindeki enflasyonun tam anlamıyla düşürüleceği güne kadar faiz artırımları gelecektir. Bu da yakın gelecekte bizi güçlü bir euro ve değer kaybeden doların beklediğine işaret ediyor. Piyasa beklentileri, Federal Rezerv'in gelecek haftaki para politikası kararından sonra sıkılaştırma döngüsünü sona erdireceği yönünde. Bu beklentilerin ortasında ons altın fiyatları bir başka önemli direnç noktasını test etti. Bu da altın piyasasının yeni bir ivme kazandığını gösteriyor. Gram altın cephesinde ise piyasa uzmanı Hatice Kolçak, daha gidecek yol var, diyor. Takip ettiğiniz üzere altın fiyatları son 7 haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. Ağustos vadeli altın kontratları gün içinde %1,2 artışla 1979,90 dolardan işlem görüyor. Bazı piyasa analistlerine göre bu hamle, 2000 dolara doğru yeni bir yükselişin başlangıcı olabilir. Cordovatrades.com'un kurucusu Julia Cordova, altının fiyat hareketinin teknik bir boğa bayrağı formasyonu oluşturduğunu söylüyor. Ayrıca, 1973 doların üzerinde bir haftalık kapanışın bir kopuş hareketi olacağını belirtiyor. Cordova, izlenmesi gereken bir sonraki direnç seviyesinin 2017 ila 2020 dolar civarında olacağını da sözlerine ekliyor. Muhtemelen, bu seviyenin önümüzdeki hafta gibi erken bir zamanda test edileceğini kaydediyor. StoneX'te piyasa stratejisti olan James Stanley, altın boğalarının piyasayı tamamen kontrol altında tuttuğunu söylüyor. Stanley, 2000 dolar seviyesini de yakından izlediğini sözlerine ekliyor. Bu bağlamda, bir ya da iki gün daha sürmesi mümkün. Ancak, momentum ve duyarlılık orada, diyor. Analistlere göre, piyasalar önümüzdeki hafta Fed'in bu sıkılaştırma döngüsündeki son faiz artırımı olacağını beklediği için altın bir teklif yakalıyor. Piyasa önümüzdeki çarşamba günü 25 baz puanlık bir hamleyi neredeyse tamamen fiyatlamış durumda. Stanley, beklenenden daha zayıf gelen Amerika Birleşik Devletleri perakende satış rakamlarının salı günü piyasa beklentilerine katkı yaptığını da sözlerine ekliyor. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı'nın son verilerine göre, Amerika Birleşik Devletleri perakende satışları Mayıs ayında revize edilen %0,5'lik artışın ardından Haziran ayında %0,2 arttı. Ekonomistler geçen ayın manşet rakamında %0,4'lük bir artış bekliyordu. Capital Economics'in Kuzey Amerika Baş Ekonomisti Paul Ashworth, bunun tüketici tüketiminde uzun süreli bir düşüş trendinin başlangıcı olmasını bekliyor. Bunun da ekonomik faaliyet üzerinde baskı yaratacağını söylüyor. Buradan hareketle şu açıklamayı yapıyor.
Fazla tasarrufların neredeyse tamamen ortadan kalkması, yüksek faiz oranlarının ve daha sıkı kredi koşullarının etkisinin yavaş yavaş ortaya çıkması ve öğrenci kredisi geri ödemelerinin yeniden başlamasıyla birlikte, tüketim artışının bu yılın ikinci yarısında da düşük kalmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Z Capital Markets Baş Yatırım Yetkilisi Naim Aslan, gelecek haftaki faiz artışının Fed'in son faiz artışı olmasını bekliyor. Bunun da altın fiyatlarını desteklemeye devam edeceğini söylüyor. Bu konudaki görüşlerini ise şu şekilde izah ediyor. Piyasa oyuncuları arasında gelecek hafta Fed'in silahından son kurşunu atacağına dair net bir anlayış olduğunu düşünüyoruz. O andan itibaren konuşmalar sadece devam eden duraklama ve olası bir faiz indirimi hakkında olacak. Tüm bunların altın fiyatı için son derece olumlu olacağına inanıyoruz. Ons altın cephesinde beklentiler yükseliş yönünde. Gram altın fiyatı için de durum farklı değil. Dahası, dolar, Türk lirası kurundaki sert yükseliş gram altın yatırımcılarına dolar yatırımcıları ile paralel bir getiri sağladı. Ons altının yatay seyrettiği için durum bu şekilde olsa da gram altın fiyatını belirleyen ons fiyatı ve dolar, Türk lirası kurunda yukarı yönlü birlikte hareket, gram fiyatlarında güçlü bir artışı da beraberinde getirebilir. Piyasa uzmanı Hatice Kolçak da bu duruma işaret ediyor. Bu bağlamda, şimdiye kadarki gram altındaki artışın sebebinin dolar kurundaki artış olduğunu söylüyor. Bununla birlikte Kolçak, hem ons hem de dolar cephesinde artış bekliyor. Bu doğrultuda şu tahminlerini paylaşıyor. Artık dolar kurundaki beklentim 30-31 TL'ye çıktı. Bu nedenle gram altındaki beklentimi de 2000 Türk Lirası ve üzerine revize ettim, TL'de kalanlar ne yapacağız diye soruyor. Ancak tren kalktı ve artık yol alıyor. KKM ya da trend olan şeylere yatırım yapmak mantıklı. Benim beklentim gram altın ve doların yükseleceği yönünde. Hatice Kolçak, fiziki tarafta 1710 Türk Lirası olan ekranlardaki fiyatı dikkate almıyor. Çünkü kapalı çarşı kuru ile interbank kuru arasındaki makas yine açıldı. Bu yüzden Kolçak, gram altın için gerçek rakamın 1882 Türk Lirası olduğunu söylüyor. Uzman, yani fiziki altında gerçek rakam bu. Gram altın fiyatında yükseliş var. Devam edecek, artık alım fırsatı vermeyecek gibi duruyor, diyor.